Herkese merhaba, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Danimarka'nın ikinci günü ve yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda kahvaltı yapmaya gidiyorum ama dışarıda bir yerde oturup kahvaltı yapmayı düşünmüyorum çünkü çok pahalı oluyor. O yüzden şu an markete gidiyorum. Kruvasan, kahve falan tarzı bir şeyler alacağım. Bu şekilde. Şu an markete geldim. Kahvaltılık bir şeyler alıyorum kendime. Dışarıda çok pahalı çünkü. Şu aldığım latte 7,70 kron. Aldığım bu ahududu da 12 kron. Bir de kruvasan alacağım %90. Markette kruvasan kalmamış. O yüzden şimdi bir tane fırına gidiyorum. Pastane fırın tarzı bir yere. Oradan kruvasan alacağım. Diğer gösterdiklerimi aldım ama. Evet, şöyle Emerius diye bir pastane buldum. Şimdi ona gireceğim. Yay, burada var. Çeşitlileri var hem. Şöyle şu gördüklerinizi aldım. Birisi sadece şu pembeli olan blueberry'liymiş. Onun tadına bakabilirim. Çünkü ben daha önce hiç blueberry'li yemedim kruvasan. Bunların ikisine de toplam 48 kron ödedim. Evet, şöyle de bir tadına bakayım. Güzel, biraz ekşimsi bir tadı var. Böyle mayhoş biraz. Ama güzel, böyle tatlı değil çünkü çok tatlı olsa da yiyemem. Çok aşırı tatlı şeyleri de sevmiyorum. Ama güzel. Evet, kahvaltımı da yaptım. Şu an burada çok ünlü bir tane kütüphane var. Royal Library olarak geçiyor. Oraya gidiyorum. Size kitapları gösterip sizi sıkmayacağım. Sadece kütüphanenin manzarasının gerçekten çok iyi olduğunu söylüyorlar. O yüzden böyle bir girip çıkacağım. O sırada da hemen gösterip çıkacağım. Sonra Nyhavn'ın oraya geri gideceğim. Hani bu önceki vlogta vardı. Renkli Evler kanalının olduğu bölüm. Oraya geri gelip oradan da buranın özel bir bölgesi var. Özerk bir şehir olarak geçiyor Kopenhag'ın içinde. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, bahsettiğim o kütüphaneyi bulamadım. Döndüm dolaştım, beni bir yerde döndürdü, dolaştırdı, döndürdü, dolaştırdı ama bulamadım. O yüzden onu boş verin. <laughs> Şu an Nyhavn'ın oraya geri gidiyorum. Orayı da yine bir göstereyim. Dün hava biraz bozuktu çünkü gösterdiğimde. Oradan da Freetown Christiana'ya gideceğiz. Ve geldim arkadaşlar. Bir 9-10 dakikalık yürüyüş sonrası ve güneş vurunca daha güzel bakın. Evet, dün hava fazla bulutluydu ama şimdi çok daha canlı duruyor.
Ay, çok güzel. Danimarka'nın en beğendiğim kısmı burası oldu ya. Kendi kendime burada fotoğraflarımı çekmeye çalıştım ama maalesef başarısız. Hiç istediğim gibi olmadı. Az önce yoldan birisini çevirdim. O da iğrenç çekti beni. Ayıptır söylemesi. O yüzden <laughs> yalnız gezmek bu konuda kötü arkadaşlar gerçekten. Sonunda fotoğraflarımı çektirebildiğim bir iki kişi buldum. En azından yani orta derece çektiler yine. O yüzden artık Nyhavn'a güle güle diyoruz ve Freetown Christiana'ya gidiyoruz. O zaman orada görüşürüz. Christiana'ya giderken böyle bir köprüden geçiyorsunuz. Şu tarz bir köprüden. Yürüyerek şöyle güzel bir manzarası var. Christiana'nın oraya girerken böyle bir sürü grafitiler sizi karşılıyor. Şöyle devam ediyor. Zaten çok büyük bir alan değil. Yaklaşık 850 kişi falan yaşıyormuş. Ve şu şekilde Christiana tabelası ve içeri doğru giriyorsunuz. Burada dediğim gibi yine bir sürü grafiti falan var. Göstereyim. Böyle grafitiler falan var. Bu arada alanda belli bir yerden sonra fotoğraf çekimi, video çekimi falan yasak ama hangi alandan sonra bilmiyorum. Ay şu grafiti çok güzelmiş. Burada da dünya bizim elimizde diyor. Yani dünya bizim avucumuzda gibi düşünebilirsiniz. Şehrin bu kısmından sonra fotoğraf çekmek yasak. Bakın şöyle işaretler koymuşlar şu giriş kısmına da. Maalesef bundan sonra çekim yapamayacağım. Bu arada o iç kısımdan çıktım. Kendilerine ait bayrakları da var. Bakın kırmızı üzerinde 3 sarı nokta. Arkadaşlar şimdi ben Christiana'dan çıktım. Sonra şöyle bir yere geldim. Hemen orayı göstereyim. Sonra Christiana'dan bahsedeceğim biraz. Şu tarz bir yere geldim. Böyle bir sürü yiyecek alabileceğiniz yerler var. Ortak alanlar var oturabileceğiniz. Kendime de bir tane kola aldım. 40 krona. Her neyse. Şimdi Christiana'dan bahsedersem o fotoğraf çekilme alanı vardı ya hani bahsettiğim yasak ilerisinde diye. Ondan sonrasında böyle hippie tipler var bildiğiniz. Yani hani bizim İstanbul'da Esenyurt'ta falan görebileceğiniz Adidas eşofmanlı o tiplerden var bayağı. Yani kimlerin oralı olduğunu anlayabiliyorsunuz tarzlarından ve tiplerinden. İçeride kafeler, oturabileceğiniz yerler var. Kendi sattıkları şeyler var. Ot falan da satıyorlar. Ve içeride polis araması vardı bayağı. Biraz ürkütücü duruyordu ama Allah'tan bir sürü turist vardı. Tek başıma olsam korkardım diye düşünüyorum. Şehrin kendine özgü kuralları var bu arada. Mesela şehirde silah kullanmak yasakmış, zırhlı yelek giymek yasakmış. İşte birinin, orada yaşayan bireyin kendisine özgü aracının olması yasakmış. Zaten hep bisiklet kullanımı yaygın oralarda da. İşte her yerde grafitiler falan vardı. Ağır uyuşturucu kullanımı yasakmış. İşte dövüş kavga yasakmış. O tarz bir yer. Ama ot kullanımı yaygın benim anladığım. Çünkü turistlere falan da satıyorlar. Ya iç kısmı biraz korkutucu duruyor açıkçası. Öyle bir yerde.
Ondan da bahsetmiş olayım. Zaten özgürlüğünü de, yani özerkliğini 1970'lerde almış. İlginç bir yerdi. Yani yolunuz düşerse uğrayabilirsiniz kesinlikle. Ya turist çoklu olduğu için o kadar korkutucu değil de kış aylarında böyle turistler azaldığı zaman daha korkunç olabilir diye düşünüyorum. O şekilde. Hediyelikçiye geldim. Gelmişken buradan gitmeden kendime hediye almak istiyorum. Buzdolabına diye, eve aslında, <laughs> kendime değil. Unuturum falan sonra, o yüzden şöyle bakayım diyorum biraz fiyatlara. Şöyle kartpostallar 14 kron ama ben böyle buzdolabına takmalı aldığım için genelde her gittiğim yerden magnet yani. Sanırım magnet alacağım. Ama çok pahalı olmazsa. Bir tanesi 40 kron, 3 tanesi 100 kron, 10 tanesi 300 kronmuş. Bana bir tane yeter. Şu ikisi de çok güzelmiş ama şu soldaki sadece Nyhavn'ı gösteriyor. Şu sağdaki her şeyi gösteriyor. Bir de bayrağı falan da var. Şunu alacağım o yüzden sanırım. Yay, en son gösterdiğimi aldım. Evet, hediyemi de aldığıma göre yavaştan da acıkmaya başladım. Yemek yiyebilirim. Aslında ben geldiğimden beri burada bir hani geleneksel bir şey yemek istiyorum ama Danimarkalılar o kadar çok domuz eti tüketiyorlar ki geleneksel yemeklerin hepsi hep domuz etli. O yüzden çok geleneksel bir şey tüketebileceğimi düşünmüyorum. Anca böyle hani deniz ürünleri falan ki onlar da çok pahalıdır yani maalesef. Benim bütçeme uygun değil. Şimdi uygun yemek yiyebileceğim bir yer araştıracağım. Sonra yemek yiyeceğim ve artık yavaştan havaalanına gideceğim ve Kopenhag'a veda edeceğim. Arkadaşlar restoranlara falan baktım. Cidden fiyatlar çok uçuktu. Dedim ki markete gideyim, orada hazır yiyecekler var. Oradan hazır yiyecekler alayım. Yiyeyim, daha ucuza denk gelir. Ama gerçekten 2 gündür şu kocaman çantayı taşımaktan çok yoruldum. Dün hostele saat 3'te giriş yaptım. O yüzden zaten 3'e kadar sabah erkenden geldiğim için bu çantayla gezdim. Bugün 11'de check out yaptım ki 11'de yapmanız gerekiyor çıkışı. Yine çantayla geziyorum. Yani gezmeyi gerçekten çok seviyorum. Ama sırtınızda 5-10 kiloluk bir çantanız varsa gezmek gerçekten zor oluyor. Evet, markete geldim. En ucuz buranın olacağını düşünerek dediğim gibi. Şöyle tavuklu bir makarna alacağım. Aslında şurada bulgur salata vardı. Onu alacaktım ama içine kaşık koymamışlar. Baktım sadece kaşık 28 kron. Yani bununla aynı fiyattaydı. Ben de dedim ki onun yerine 30 krona şu tavuklu olan makarna salatasını alayım. Diğerleri domuz etli sanırım. Hiç emin değilim. Yazmıyordu üzerlerinde. O yüzden onlara bakmadım bile. Kocaman noodle'lar var 35 krona. Yani isterseniz hazır yiyecekler alabilirsiniz marketlerden.
Yani arkadaşlar, siz de bir şeyleri ucuza getirmek istiyorsanız bazen bir yerlere oturmadan yemek gerekiyor. Ben bu bir yerlere oturarak yeme içme hakkımı dün kullandım önceki vlogda. Yani gidiyor arkadaşlar. Ben tavuklarını çıkardım. Soğuk et yemeyi sevmem. O yüzden sadece salatasını yiyorum. Yoklukta gidiyor. Ve arkadaşlar şu an metrodayım ve Kopenhag'a veda ediyorum çünkü havaalanına gidiyorum. Birkaç saat erkenden gidiyorum çünkü yapacak çok bir şeyim kalmadı. Bari diyorum erkenden orada gidip oturayım. İnternete bağlanayım, edit falan yapayım. O yüzden umarım videoları beğenmişsinizdir. Danimarka'da çektiğim özellikle tümünü. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Tek başıma farklı bir ülkeye gelmek gerçekten çok özeldi benim için. Hiç unutmayacağım hayatım boyunca. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.